Bu üçlemenin daha doğrusu içinde yer aldığı bir bölümde bugün çok tartışılan, çok konuşulan bin dokuz yüz on beşteki tehcir kararı ve tehcir olayları.
Evet.
İşte bu yirmi dört Nisan'ı geçirdik ve bu sefer hep dışarıda olup bitenleri konuşurduk. İşte soykırım diyecek mi Amerika, o demeyecek mi, o ne yapacak derken bu sene içeriği konuşmaya başladık. Çünkü içeride e, bir milletvekili Türkiye Cumhuriyeti'nde, yani Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'ne soykırımı Türkiye tanısın diye bir önerge verdi, kanun teklifi verdi.
Evet. Evet.
Ben şahsen bunu eleştirdim. Ee, ama siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Çünkü siz benden farklı olarak ben bu soykırım meselesiyle bin dokuz yüz on beşteki tehcir konusuyla ilgili çok okumaya özen gösterdim. Yıllardır böyle arşiv okumaya çalışayım. Osmanlıca bilmiyorum ama hani çevirteyim okuyayım, kitap okuyayım, işte karşı tarafın ne söylediğini okuyayım, işte Morgenthau'nun anılarını okuyayım, Toynbee'nin mavi kitabını okuyayım. Yani okuyayım anlayayım diye baktım ve ben kendi okuduklarımdan yola çıkarak e, soykırımın e, ya o ta, Birleşmiş Milletler'in tanımıyla bir soykırım durumunun gerçekleşmediği sonucuna kendi fikrim olarak vardım ve eleştirdim, söyledim.
Evet.
Ama siz bu üçlemeyi yazan ve bu süreçte çok çalışmış, e, kaynakları okumuş bir gazeteci olarak siz ne düşünüyorsunuz? Ve tabii Türkiye Millet Meclisi'ne gelen bu, Büyük Millet Meclisi'ne gelen bu kanun teklifi ne diyorsunuz? Kanun teklifi diyorum. Bu önerge ne diyorsunuz?
Yani şimdi bu bugünkü köşemde de bunu yazmaya çalıştım.
Merak ediyorum. Yazdınız, evet.
Yani bu soykırım korosu, yani şu anda bu işte soykırım için teklif veren H D P milletvekili veya C H P milletvekili var mesela soykırımı. Yani sadece H D P değil, yani bu mesele sadece bu değil. C H P içinde de var. Ve bunlar aslına bakarsan ülkedeki cehalet ikliminden faydalanıyorlar. Ben size bir tek örnek vereyim. Yani bugün sayısız kitap örnekleri verdim. Yani bunları okuyan ortalama zekaya sahip herkes bir fikir sahibi olur. Yani soykırım nedir, değildir vesaire gibi. Ya da bu tehcir meselesinin arka planı nedir? Tehcirde neler yaşandı? Neden oldu? Sonuçta ne oldu? Gibi kavramlar. Yani e, başta Garo Paylan olmak üzere herkesin okumasında fayda var. Yani <laughs> herkes dedesinden uydurduğu şeylerle falan bu iş olacak bir şey değil. Devletin, e, milletin geleceği söz konusu. Dolayısıyla burada bizim kızmak, öfkelenmek, ötsöt yapmak yerine bilgi sahibi olmak ve kendimizin donanımını arttırmamız gerekiyor. Bakın bu programı izleyenler, ben sadece bir örnek vereyim. Candaş, bir örnek. Alfred Rüstem Bilinski. Alfred Rüstem Bilinski, annesi Polonyalı, şey babası Polonyalı, annesi İngiliz bir Osmanlı vatandaşı. Kendi isteğiyle Müslümanlığı seçiyor ve Rüstem adını alıyor. Osmanlı'nın ailesi. Bunu Osmanlı padişah Washington Büyükelçisi olarak atıyor.
Şimdi Rüstem Bilinski gidiyor Washington Büyükelçisi oluyor. Sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden istenmeyen adam ilan ediliyor. Sebeplerini anlatacağım. Dönüyor yurda. Memleket işgal edilince Kuvayi Milliye'ye katılıyor. Sivas Kongresi'ne katılıyor. Ankara milletvekili oluyor. Ve herkes çok iyi dinlesin. Mustafa Kemal'le beraber hem padişahın idam fermanında hem de Şeyhülislam'ın idam fetvasında adı yer alan ilk beş kişiden biri oluyor. Bak henüz İsmet İnönü, Fevzi Çakmak bile hakkında idam fermanı çıkarılmadan önce Mustafa Kemal'le beraber Alfred Rüstem Bilinski'nin adı padişah tarafından idam fermanına yazılıyor. Neden? İnsan merak ediyor değil mi? Bütün milli mücadele kahramanlarının içinde ilk beş kişinin idam fermanı isteniyor. Biri Alfred Rüstem Bilinski, Washington Büyükelçisi. Amerika tarafından istenmeyen adam ilan ediliyor. Çünkü kardeşim bin sekiz yüz elli yılından itibaren Amerikan misyonerleri Osmanlı topraklarına geliyor. Osmanlı topraklarında kiliseler açıyorlar. Osmanlı topraklarında okullar açıyorlar. Yüzün üzerinde okul, yüzün üzerinde yurt, yüz altmış üç yanlış bilmiyorsam kilise açıyorlar. Temel hedefleri Gregorian Ermeniler. Bir Protestan Ermeniliği yaratıyorlar Osmanlı coğrafyasında. bin sekiz yüz elli. Herkes kulağını açsın, iyi dinlesin. Başta o kanun teklifini veren milletvekili ve C H P'deki soykırım var demeye getiren milletvekili iyi dinlesin. Amerikan Senatosu'na tarihte ilk kez Türkler Ermenileri katlediyor, soykırım yapıyor teklifi geldiğinde tarih bin sekiz yüz doksan yedi. Kardeşim, tehcir ne zaman? bin dokuz yüz on beş. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Amerikan Senatosu'na Türkler Ermenileri kırıyor, kıyım yapıyor, soykırım yapıyor diye ya kanun teklifi geliyor ya. bin sekiz yüz doksan yedi. Geliyor tarih. Rüstem Bilinski Washington Büyükelçisi. Bak adamın <laughs> baba anne baba Polonyalı, anne İngiliz. Osmanlı'nın Büyükelçisi. Amerikan devletine soykırım iddialarına cevap verdiği için, Amerikan basınında Osmanlı adına makaleler yazdığı için, ilanlar verdiği için Amerikan devleti tarafından Amerika'dan kovuluyor. Tarih bin dokuz yüz on dört. Daha tehcir olmamış. Bak ortada daha tehcir yok. Amerikan devleti diyor ki Türkiye'de soykırım var. Dolayısıyla bu soykırım, tehcir meselesini, Ermeni meselesini kavrayabilmenin tek yolu var, okumak. Bunlar bizim kendi kaynaklarımız. Türk Tarih Kurumu'nda bununla ilgili devasa bir külliye var, şey, külliyat var. Ama asıl kaynak Rus devlet arşivleri, İngiliz devlet arşivleri, Amerikan devlet arşivleri.
Arşiv, evet.
Bugün utanmadan çıkıp Türk devleti soykırım yaptı diyenler açsınlar Amerikan devletinin misyoner arşivlerini okusunlar. Bana birisi izah etsin kardeşim. Tehcir bin dokuz yüz on beş, bin sekiz yüz doksan yedi yılında daha tehcir denilen kavrama yirmi üç sene, yirmi sekiz sene varken Amerikan Senatosu'na soykırım teklifi nasıl geliyor? Bana biri izah etsin. Daha tehcir olmamışken, tehcirden daha bir yıl önce Amerikan devleti Ermeni soykırımı iddiasıyla Osmanlı Büyükelçisini neden Washington'dan kovuyor? Bırak tehcir kavramlarını, kitaplarını falan. bin sekiz yüz doksan yedi senesindeki Amerikan Senatosu'ndaki <laughs> iftira teklifi neyse bugün Biden'ın dile getirdiği soykırım kavramı odur. Soykırım yaratılmış bir kavramdır. Tehcir olmadı mı? Ya oldu tabii. Neden oldu? Onu hiç konuşmayalım istiyorlar. Tehcir oldu mu? Oldu. Kim kimi öldürdü? Evet öldürdü, biliniyor. Peki Kazım Karabekir'in Kars raporunda ne yazıyor? Kim kimi öldürmüş? Bu bir konjonktür. Mesela deniyor ki bu kadar Ermeni vardı, öldürmediyseniz nereye gitti? Ey kardeşim, nereye gittiğinin haritası var. Sicili var. Üstelik ben sana bir örnek vereyim. Mesela ben anne tarafımdan Giritliyim. E, Girit nüfusunun da yüzde yetmişi Türktü. Bugün Türk mü? Değil. Soykırım mı yapıldı Girit'te? Hayır.
Geldik buraya. Onlar da öyle gitti. Kendi tarihi, kendi konjonktürü içinde bakmazsak, yani bunu niye yapıyorlar? Bu cehalet ikliminden faydalanıyorlar.